Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem oyuncular, özel çiftlerimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den aşk dolu görüntüleri, sevda paylaşımlarını sizlere sunuyorum. İki aşık çiftlerimiz, birbirlerine hayran çiftlerimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin kendi hesabında yaptığı bu muhteşem paylaşım, özel görüntü herkes tarafından beğeniyle izleniyor. Bu güzel görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edin. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.